Adnan Bey, şirk Allah'a ortak koşmak değil mi? Bunun şirkle ilgisini anlayamadım. IŞİD yanlış bir şirk inancına sahip. Bu yanlışın düzeltilebilmesi için dünyanın Mehdiyet'te ittifak etmesi gerekir. Ya gelenekçi Ortodoks İslam anlayışında zaten şirk hakim. Yani bir tek IŞİD'de hakim değil. Şiilikte de hakim, Sünni inançta da hakim. Şirk hakim. Nasıl şirk oluyor? Şimdi diyoruz ki Allah bunu dedi. E tamam da diyor, peygamber de bunu dedi diyor. Peygamberi şirk koşuyor. Ya peygamber Kur'an'a uymakla mükellefsin be adam, nasıl konuşuyorsun sen ya? Allah diyor ki peygamberine Kur'an'a uyacaksın diyor peygambere.
Evet.
Peygamber diyor ki ben de Kur'an'a uydum diyor. Adam da diyor ki Kur'an'ın hükmü ayrı, peygamber de ayrı bir hüküm getirdi diyor. O zaman şirk koşuyorsun sen. Çünkü peygamber demiyor. Demediği halde sen diyorsun. Peygamber öyle bir şey diyemez. Allah'ın hükmüne muhalif hüküm getiremez. Allah diyor ki seni şah damarından yakalarım. Seni de kimse kurtaramaz diyor öyle bir şey yaparsan diyor Allah. Yani benim hükmüm muhalif. Kendinden sen bir hüküm çıkarırsan diyor Allah. Seni şah damarından yakalarım. Araya girenler de seni benden kurtaramazlar diyor Allah. Sen ne diyorsun? Buna rağmen peygamber Allah adına yalan söyledi diyorsun. Haşa.
Evet.
Bu şirk. Peygamberin söylemediği bir şeyi peygambere iftira diyorsun. Allah ne diyor şeytandan Allah'a sığınırım? Allah adına yalan söyleyenden daha zalim kim vardır diyor Allah. Zalim ve müşrik olarak söylüyor Allah bunlar için. Allah adına yalan söylüyor. Allah adına yalan söylüyor. Allah öldürün asın kesin demiyor. Yani sakalını keseni öldürün diyor mu Allah? Öldürüyor adam. Namazı kılmayanı gidip öldürün diyor mu Allah? Sen ancak teklif edicisin diyor Cenab-ı Allah peygambere. Sadece teklif edeceksin diyor. Başka bir yetkin yok diyor Allah.
Evet.
Sen sadece söylersin, aktarırsın. Onlar ister yapar, ister yapmaz. Sen onların üstüne vekil değilsin diyor Allah. Bak sen onların üstüne vekil değil ve zorlayıcı da değilsin diyor. Bak zorlayıcı. Adam zorlayıcıyı bırak direkt kafasını kesiyor ya. Kafasını kesip göbeğinin üstüne koyuyor. Bak Allah peygamberi ne diyor? Sen onların üstüne zorlayıcı ve baskıcı değilsin. Senin görevin ancak tebliğ etmek, anlatmak diyor. Hidayeti vermek Allah'a mahsus diyor Cenab-ı Allah. Ben hidayet veririm gerekirse diyor. Onun için boş yere kendini zorlama diyor peygamber. Kendini neredeyse helak edeceksin diyor. Onlar hidayete ermiyorlar diyor. Karışma sen diyor. Sen sadece anlat ve çekil diyor.
Gerekirse ben hidayet veririm, gerekirse de ben hidayet vermem. Hidayet senin üstüne görev değil diyor Allah. Sen onlara karışmakta da mükellef değilsin. Senin görevin ancak anlatmak diyor. Kardeşim bunu ehl-i sünnet kabul etmiyor. Şiilik de kabul etmiyor. IŞİD de kabul etmiyor dolayısıyla. El Nusra da kabul etmiyor. Taliban da kabul etmiyor. Bu olmaz ki. Bu Allah'ın hükmü. Niye şirk diyoruz? İşte bu yüzden şirk olmuş oluyor. Yanlış bir inanç bu. Yanlış bir şirk inancı içindeler. Şirk inancı içinden kaldıkları için de ızdırap çekiyorlar.
Adnan Bey, bir ayette Yüce Allah, konuşan Allah sanırım. Eğer bizim adımıza bir takım sözler söyleyip uydurursan senin sağ elini çekip alırız. Sonra da can damarını keseriz. Sonra da sizlerden kimse bunu ondan uzaklaştıramaz diye buyuruyor. Peygamber Efendimiz'e dair söylüyor Yüce Allah.
Maşallah. Maşallah. Onlardan öyleleri vardır ki diyor şeytan Allah'a sığınırım. Dillerini kitaba doğru eğip bükerler. Siz onu okur gördüklerini kitaptan sanasınız. Yani Allah'ın kitabı bundanmış gibi göstertirler diyor. Dilini eğip bükerler diyor, yalan söylerler diyor. Yani Allah'ın hükmü budur gibi anlatırlar diyor. Oysa o kitaptan değildir diyor. Yani uydurmadır. Bu Allah'ın katındandır derler. Yani peygamber bunu bize vahiyle bildirdi. Allah katından doğru derler diyor. Oysa Allah katından değildir diyor. İşte o Allah katından olmayan bilgi nedeniyle şu an bu dehşet ve vahşet yaşanıyor. Kendileri de bildikleri halde Allah'a karşı böyle yalan söyler diyor. Söylerler bak. Kendileri de bildikleri halde Allah'a karşı böyle yalan söylerler. Maide suresi 78. Suudi Arabistan diyor ki vay zalimler vay diyor. Ya kardeşim Taliban'ı kurduran sen değil misin? El-Kaide'yi kurduran sen değil misin? Suudi Arabistan. IŞİD'in lanetliyor. Diyor ki bunları havadan bombalamak lazım diyor. Ya kardeşim El-Kaide'nin fikri felsefesini veren sensin. İnancın da bu yönde.
IŞİD zaten bir kolu o zaman.
Tabii. Mesela Hizbullah'ın felsefesinde İran veriyor. İran'daki Şii inancı Hizbullah felsefesine tam örtüşüyor. Yani İran Hizbullah'ını kastediyorum. Tabii bir de Türkiye'de Hizbullah var. De ki siz Allah'a dininizi öğreteceksiniz. Oysa Allah göklerde ve yerde olanları bilir. Allah her şeyi bilendir. Hucurat Suresi 16. Bak şeytanın Allah'a sınırım. Siz Allah'a dininizi öğreteceksiniz diyor. Bunlar Allah'a din öğretiyorlar. Ya Kur'an'da var diyoruz. Yok diyor. O Kur'an'dakine sen bakma diyor. Ben aslını sana söyleyeceğim diyor. Ya Kur'an'dan zıt mı diyoruz? Yok diyor. O geçerli değil Kur'an diyor. Allah'a din öğretmeye kalkıyorlar. Haşa. Ya beğenmiyor Allah'ın hükmünü.
Kur'an'ın.